Şimdi size Alanya'da gitmiş olduğum bir masaj salonundaki masörümün inanılmaz ders verecek konuşmaları. Diyor ki ben yıllarca üniversite okudum ülkemde. Diplomamın gerekliliğini yerine getirebileceğim mesleğimde 200 dolar kazanıyordum. 200 dolar. Basit bir şey yaptım. Ülkemi değiştirdim. Yani ülke değiştirdim. Türkiye'ye geldim. Bir sertifika aldım ve 3000 dolar şu an masörlük gelirim var. Partnerim de 3000 dolar alıyor. 6000 dolar. Yani üniversite okumak, okul okumak yanlış değil, doğru. Ama üniversiteyi bir finans için, bir para için, bir maaş için okuyorsanız artık çok yanlış diyor kız. Yani anlayana çok büyük mesaj. Küçük bir değişiklik yaptım. Ülkemden Türkiye'ye geldim. <laughs> Bir sertifikaya. O da diyor ki bedava. Bir sertifika, 2 ay eğitim ve şu an partnerimle beraber 6000 dolar para kazanıyoruz arkadaşlar. Bu aylık 250 bin TL demek. Tamam. Yani bazen bize öğretilenlerin modası geçmiş olabilir. Bize öğretilenler yetersiz kalabilir. Hala bize öğretilenlerin doğrultusunda akıntıya karşı kürek çekip duvarı delmeye çalışmayın. Orası duvar, duvar. Aşamayacağınız, delemeyeceğiniz bir duvar. Yönünüzü değiştirmeyi deneyin bazen de. Neyse bakalım. Siz ne düşünüyorsunuz bu masörün yapmış olduğu açıklamalarla alakalı? Yorumlarda buluşalım dostlar. Kendinize iyi bakın. Bütün girişimcilere yürekten başarılar diliyorum.